Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda bizzat Allahu Teala kendisi için kullanılan bazı isimleri kendisinden başkaları için kullanmıştır. Mesela Tevbe suresi 128. ayeti kerimede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için Allahu Teala 3 isim kullanmıştır. 1 Aziz kelimesi, 2 Rauf kelimesi, 3 Rahim kelimesi. Ya bildiğimiz üzere besmele çekerken bile Rahim kelimesini Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle diyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu üç ismi Peygamberimiz için kullanmıştır. Diğer bir ayet Hud suresi 75. ayet-i kerimede İnne İbrahim'e lehalimun evvahun munib. Mesela Halim ismi yine Cenab-ı Hakk'ın kendi isimlerinden bir isimdir. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam için bu ismi de kullanmıştır. Hatta Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin ayeti diğer kıraatlerde Meliki Yevmiddin şeklinde okunur. Bizim kıraatimize göre Yusuf suresi 31. ayetin sonu İn hâzâ illa melekun kerim, bu ancak olsa olsa bir melektir ifadesindeki melek kelimesi diğer kıraatlerde Melikun Kerim şekliyle okunur. Yani melik kelimesi Fatiha'da hem Allah Celle Celaluhu için kullanılmış hem de Yusuf Aleyhisselam için burada kullanılmıştır. Mesela şöyle bir itiraz gelse, bu kullanımlar peygamberler için kullanılmıştır. Dolayısıyla hadi kullanılıyorsa peygamberler için kullanılsın da onlardan başkası için kullanılmasın desek. Bu sefer de önümüze Yusuf suresi 51. ayet çıkıyor. Bu ayet-i kerimede bırakın peygamber olmayı, bırakın bir veli olmayı, bir Müslüman dahi olmayan gâlet imra'etul aziz kelimesi, yani Aziz ismi Züleyha validemizin eşi için kullanılmış. Malumunuz olduğu üzere Züleyha validemizin eşi bir hükümdardı. İnsaflı bir hükümdardı ancak bir mümin değildi. Demek ki Aziz ismi onun için kullanılmış. Biz de Mevlana kelimesini kullanırken Mevlana Celaleddin Rumi'ye biz senin kulunuz, sen bizim Rabbimizsin demiyoruz tabii ki. Tazim, hürmet, saygı ifadelerinden dolayı kullanılmış. Dolayısıyla bu gibi isimler uluhiyet yani ilahi anlamda kullanılmadığı müddetçe ve ubudiyet yani kulluk anlamında kullanılmadığı müddetçe bir problem teşkil etmiyor.